Kimyasal tepkimelerde enerji 5. testimize devam ediyoruz. Hess yasası ile delta H hesaplı 1. Birinci soru. Yukarıda verilen tepkimeye göre tepkimelerin hangilerinin entalpi değişimi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, bir tepkime herhangi bir sayıyla çarpıldığında bu sayı tepkime entalpisine aynen çarpılır. Burada birinci tepkime sanki 2 ile çarpılmış gibi görünüyor. Ancak burada gaz halde sıvı bulunurken burada sıvı halde sıvı olduğu için bu iki katı olmayacaktır. Bir yanlış. İkinci tepkime verilen tepkimenin ters çevrilmiş halidir. Tepkime ters çevrildiğinde işareti değişir. Eksi 242'den artı 242'ye döndü. Doğru. Üçüncü tepkime de H2 4H olarak düşünülmüş. Halbuki 2H2 4H'a eşit değildir arkadaşlar. Bundan dolayı bu da iki katı olarak sayılmayacaktır. Cevap yalnız 2 B seçeneği. İkinci soru, yukarıdaki değerlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Arkadaşlar NH4Cl'ye bakıyoruz. Sağ tarafta 1 mol. Burada sağ tarafta 2 mol olduğu için 1 bölü 2 ile çarpacağız. NH3'e baktığımız zaman NH3 burada istenen tepkimede 1 mol solda, verilen tepkimede 2 mol sağda olduğu için eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Aynı şekilde HCl bizden 1 mol solda isteniyor, 2 mol sağda olduğu için eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Bu durumda burası artı 185 bölü 2, burası artı 92 bölü 2, burası ise eksi 629 bölü 2. Ve bunları taraf tarafa topladığımız zaman sonuç delta H eşittir eksi 176 olacaktır. Cevap B seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki verilenlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yine Hess yasasından yararlanacağız. N2H4 sol tarafta, N2H4 sağ tarafta. Burayı eksi 1 ile çarpıyoruz. H2O2 sol tarafta 2 olmalı. Sağ tarafta 2 verilmiş, eksi 2 ile çarpacağız. Bir buradan ne kalıyor? H2O var mı bunlarda? Yok. H2O sağda 4 tane olması lazım. O zaman biz burayı eksi 4 ile çarptığımız zaman sonuç çıkması gerekiyor. O zaman buranın delta H'ı eksi 95. Burası 4 çarpı eksi 4 çarpı 286. Burası artı 2 çarpı 136. Ve bunları taraf tarafa topladığımız zaman delta H eşittir eksi 967 olacaktır. Cevap A seçeneği. Dördüncü soru, yukarıda verilenlere göre C2H6'nın molar yanma ısısı kaç kilojüldür? Arkadaşlar bunların delta H'larına baktığımız zaman bunun delta H'ı eksi A, bunun delta H'ı eksi B ve bunun delta H'ı da eksi C olacaktır. Şimdi bizden istenen C2H6'nın yanma tepkimesi isteniyor. Oksijenle tepkimeye sokacağız. Karbondioksit 2 ve su da 3H2O olacak. Bu da 7 bölü 2 olacaktır. Buna baktığımız zaman C2H6 sol tarafta olmalı. Burada sağ tarafta. O zaman burayı eksi 1 ile çarpacağız. Karbondioksit sağ tarafta 2 adet. Burada sağ tarafta 1 adet 2 ile çarpacağım. Ve bunu da suyu da 3 ile çarpmam gerekiyor. Bu durumda bunun delta H'ı 2A eksi 2A. Bunun delta H'ı eksi 3B. Bunun delta H'ı ise artı C olacaktır. Ve taraf tarafa topladığımız zaman C eksi 2A eksi 3B olmuş olması lazım. Hangi şıklar var? C eksi 2A eksi 3B D seçeneği olacak. Beşinci soru. Yukarıda verilen değerlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Gazdan sıvıya dönüşüm. Arkadaşlar gaz solda olmalı. Bunu eksiyle çarpacağız. Sıvı sağda olmalı. Bunu aynen yazacağız. Bu durumda bunun delta H'ı artı 242. Bunun delta H'ı eksi 285 ve taraf tarafa topladığımız zaman 3, 4, eksi 43 çıkması gerekir. Cevap A seçeneği olacak. Altıncı soru. Tepkimesine göre 1 mol C3H8 tamamen yakılırsa Q kilojül ısı açığa çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar buna göre delta H eksi Q olmuş olması lazım. Isı açığa çıktığı için egzotermik. C3H8'in molar oluşum ısısı eksi Q kilojüldür. Yanlış. Oluşum ısısı olması için C3H8'in elementlerinden meydana gelmesi gerekiyordu. Yanlış. Tepkimede 5 mol C3H8 yakılsaydı 5Q kilojül ısı açığa çıkardı. 1 mol yandığında Q kadar ısı açığa çıktığına göre 5 molü yandığında 5 katı çıkacaktı. Doğru. Tepkimede H2O gaz değil sıvı halde olsaydı açığa çıkan ısı Q kilojülden daha fazla olurdu. Arkadaşlar bunu şöyle gösterebilirim. Tepkime egzotermik.
Girenlerin potansiyeli ürünlerden daha yüksektir. Ve çıkan H2O gaz, H2O'yu biz ne diyelim? Gaz diyelim. Eğer H2O gaz değil de sıvı olsaydı o zaman daha düşük enerjili bir H2O olurdu. Sıvı ve girenlerle arasındaki potansiyel enerji farkı artacağı için Q kilojülden daha fazla ısı açığa çıkardı. Bu da doğru cevap olacak. D seçeneği. Yedinci soru. Yukarıdaki tepkimeye göre aynı şartlarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Ne yapmışız arkadaşlar bu soruda? NiO2'yi iki katını almış ve sağ tarafa çevirmişiz. O zaman buradaki delta H'a bakalım. Artı 114. O zaman bu eksi olacak. Delta H'ı ve iki katı eksi 228 yani D seçeneği olacak. 8. soru. Yukarıda verilen değerlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yine benzer şekilde CH4 sol tarafta 1 mol, CH4 sol tarafta 1 mol. O zaman delta H artı 75 alınacak. H2O sağ tarafta 2 mol. Burada sol tarafta eksi 2 ile çarpacağız. Ancak şuna dikkat edin. 242 ısı almış endotermik eksiyle çarptığımız zaman delta H eşittir eksi 484 olacak. Ve üçüncüsü karbondioksit delta H eksi 394'tür. Ve burada 1 mole 1 mol olduğu için delta H eşittir eksi 394 ve bunları taraf tarafa topladığımız zaman tepkime delta H'ı yani eksi 803 çıkmış olacaktır. Cevap A seçeneği. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen değerlere göre aynı koşullarda NO'nun molar oluşum ısısı nedir? NO'nun molar oluşum tepkimesi N2 artı O2, 2NO tepkimesinin yarısı oluşum tepkimesi ya da biz bunu şöyle dersek 1 bölü 2 N2 artı 1 bölü 2 O2 NO tepkimesinin delta H'ını bizden istiyor. Şimdi girenlerde N2 yarım mol olması lazım. O zaman ben burayı 1 bölü 2 ile çarpacağım. O2'ye bakalım. O2 nerede var? Şurada var. Zaten 1 bölü 2 O2. Buraya da aynı şekilde artı alacağım. NO'nun da sağ tarafa gitmesi lazım. Eksi ile çarptığımız zaman NO da sağ tarafa gidecektir. Bu durumda ne olacak?
artı 378, yarısı eksi 46, yine aynısı eksi 242 ve bunları taraf tarafa topladığımız zaman delta H eşittir artı 90 olacaktır. Cevap C seçeneği. 10. soru. Yukarıdaki tabloya ait tepkimeler şeklinde olduğuna göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Molar yanma entalpisi karbonun şu demektir. Karbon katısı artı oksijen gazı, karbondioksit gazı. Ve bunun delta H değerini eksi 394 vermiş. Hidrojenin yanma tepkimesi CH2 artı 1 bölü 2 O2 H2O. Bunun delta H değeri eksi 242 ve üçüncüsü C3H8 artı 5O2 3CO2 artı 4H2O delta H değeri eksi 2044 olacaktır. Bunlara göre tek tek verilmiş zaten. C3H8'in buna dönüşmesi. Yani bu aynen kalacak. 3 karbon olacak sağda eksi 3. 4H2 sağda olacak eksi 4 diyeceğiz. Bu durumda bunun delta H'ı eksi 3 çarpı eksi 393 eksi 394. Burası eksi 4 çarpı eksi 242 ve bu da aynen yazılacak. Eksi 2044. Ve bunları taraf tarafa toplarsak delta H artı 106 olacaktır. Cevap A seçeneği. 11. soru. Yukarıda verilen tepkimeler aynı koşullarda gerçekleştiğine göre delta H2 değeri X kaçtır? Şimdi buradan şöyle yapalım. Şu ana tepkimeyi alalım. 2 HCN artı 5 bölü 2 O2 H2O artı 2CO2 artı N2 delta H eksi 1164. Şimdi bu tepkimeyi şunlardan elde etmeye çalışalım. Solda iki tane HCN var. Burada bir tane sağda HCN var. Eksi burayı eksi 2 ile çarpacağım. H2O sağda bir tane var. Burada H2O sağda bir tane var. Aynısını alacağım. Karbondioksit sağda iki tane var. Burada sağda bir tane var. Bunu 2 ile çarpacağım. O zaman burada eksi 2x ile 2 çarpı eksi 90, 394 ve eksi 242'nin toplamı bize eksi 1164'ü vermesi lazım. Bu durumda eksi 1164 eşittir eksi 2x artı 2 çarpı eksi 394 eksi 788 eksi 242'den buradan 2x eşittir 134. Buradan x eşittir 67 olacaktır. Cevap A seçeneği. 12. ve son soru. Yukarıda verilen tabloya göre aynı koşullarda 39.2 kilojül ısı elde etmek için kaç gram karbon, karbondioksit oluşturulacak şekilde yakılmalıdır? Arkadaşlar, karbonun oksijenle tepkimeye girip karbon monoksit oluşturma tepkimesi delta H'ı eksi 110. Karbon monoksitin 1 bölü 2 O2 ile, bu da 1 bölü 2 O2 olacak. Karbondioksit oluşturma tepkimesi delta H'ı eksi 282 olacaktır. Ben bunu taraf tarafa toplarsam, bu da taraf tarafa toplanırsa karbon katısı artı O2 gazı, karbondioksit gazı delta H eşittir eksi 392 çıkacaktır. Yani 1 mol karbon, 12 gram karbon yandığında 392 kilojül ısı açığa çıkar. 39,2 kilojül ısı açığa çıkması için onda biri 1,2 gram karbonun yakılması gerekir. Cevap A seçeneği. Bu şekilde 5. testimizi de tamamlamış olduk.